Ah, merhaba çocuklar. Videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de sakın unutmayın. Biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Biz bugün çok güzel bir oyuncakçı varmış. Oyuncakçıya gideceğiz. Çok güzel oyuncaklar varmış. Bir sürü arabalar, bebekler, akülü motor, her şey varmış o oyuncakçıda. Siz de merak ediyor musunuz o oyuncakçıyı? Evet, merak ettiğinizi duyar gibiyim. O zaman hadi gelin birlikte gidelim oyuncakçıya. Ah, sesini de duydum oyuncakçının. Hemen gidelim. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz oyuncakçıya. Evet. Niloya, Maşa çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın? Evet evet, ben de çok heyecanlıyım. Aa, ne kadar çok oyuncak var burada. Evet. Aa, oyuncakçı amca sen ne kadar güzelsin öyle ya. Ay ben seni çok sevdim. Tontiş tontişsin sen. Bıyıklı amca. Ay çok güzel oyuncakların varmış. Tamam dur, biz oyuncaklarımızı bir seçelim. Karar veremedim ki. O kadar çok fazla oyuncağım var ki. Aa, ne kadar güzel o Barbie'ler var. Hotwheels arabaları var. At var. İnsan vücudu var. Arımaya var. Bebekler var. Tiger var. Aa, balonlar bile. Ay senin balonların ne kadar güzel öyle. Kim yaptı bu resimleri? Çok güzel resimlerin olmuş. Oyuncakçı amca.
Bunları ben yaptım.
Aa, çok güzel. Çok güzelmiş amca. Ben çok sevdim oyuncakçı amca seni. Şimdi ben buradan oyuncaklar almak istiyorum. Şimdi karar veremedim daha. Niloya ile Maşa şimdi kendi aralarında bir konuşsunlar, tamam mı? Böyle oturduk. İlk önce hangimizi alalım? Niloya sen al ilk önce. Tamam Maşa'cığım, ilk önce ben alayım oyuncakları. Hadi gel bakalım gidelim oyuncaklarımızı seçelim. Evet oyuncakçı amca. Evet, kaktüs almak istiyorum ben. Evet, o kaktüsü almak istiyorum. Evet, kaktüsümü aldım. Vereceğim, kaktüsü koyayım bir yerine, tamam mı? Oyuncakçı amca, al bu senin paran. Ben Barbie'lerden de almak istiyorum. Evet, Barbie'leri ben çok seviyorum. Evet, bütün Barbie'leri almak istiyorum. Benim çok param var. Sen Barbie'leri getir de şuraya koy, tamam mı oyuncakçı amca? Şuraya koltuğun üstüne koysan onları. Evet, o Barbie'lerin hepsi benim olsun istiyorum. Yavaş oyuncakçı amca, her şeyi devirdin ya. Başka ne alalım? Evet, evet, Barbie'lerin arabasını da almak istiyorum ben oyuncakçı amca.
Evet, o Barbie'yi de almak istiyorum. Ay çok heyecanlandım. Çok sabırsızlanıyorum. Hepsi benim olsun. Yaşasın. Hepsi benim oyuncaklarım olacak. Oh oh. Arabayı da almak istiyorum. Motoru da almak istiyorum.
Ama mavi motor.
Mavi motor istemiyorum.
Mavi motor bağlı.
Pahalı mı? Onu alamam o zaman. Ben arabayla, pembe arabayla pembe motoru almak istiyorum.
Bir de balonlu.
Ay iyi ki bu oyuncakçıya gelmişim ya. Çok güzel oyuncaklar varmış burada.
Bu da bağlı, bu da bağlı.
Benim param var.
Bu da bağlı.
Olsun, ben almak istiyorum. Neyse onu Maşa'ya bırakayım o zaman, tamam. Hadi onları alayım, bir de ben pembe arabayı almak istiyorum. Pembe arabayı da bana verir misin? Evet, sarıyı almayacağım, pembeyi alacağım. Pembeyi ver bana.
Bir de bu da.
Ah, tamam. Patlak gözü de alayım o zaman. Tamam, onlar benim olsun. Şimdi Maşacığım sen alabilirsin. Ama Niloya bütün oyuncakları sen aldın. Benim alacaklarımı da aldın. Ben şimdi ne alacağım? Arabalar kaldı bana. Ben araba oynamayı sevmiyorum ki. Çok kızdırdın beni. Ya beraber oynarız, bir şey olmaz. İyi tamam böyleyse. Hadi bakalım gidelim, biz de oyuncaklarımızı seçelim. Evet oyuncakçı amca, bıyıklı amca, tatlış amca. Çok güzelmiş senin bıyıkların ya. Ay. Şimdi bu pembe arabayı ben alabilirim. Ah, amcaya bir şey oldu. Amca nereye gidiyorsun ya? Aa, amca gitti. Oyuncaklar sahipsiz kaldı. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl alacağım bu oyuncakları ben? Amca! Hah, geldi amca. Amca nereye gidiyorsun ya?
Dışarıya çıktı.
Tamam amca, ben şu insan vücudunu almak istiyorum. Biraz bilgilenmek istiyorum. Vücudumuz nasıl çalışıyormuş onu öğrenmek istiyorum ben. Atı da ver amca. Hah, benim oyuncaklarımı bu tarafa koy amca. Benim oyuncaklarımı bu tarafa koy. Niloya ile karışsın istemiyorum. Evet, orada kalsın. Evet, benim oyuncaklarım orada kalsın.
Bu balon onu.
Tamam, o balon Niloya'nınmış. Tamam. Hadi bakalım şimdi pembe arabayı ben alacağım. Pembe arabayı ben alacağım. Çatlasın Niloya. Oh oh oh. Ah.
Ama bu bağlı.
Benim param var. Annem bana çok para verdi ki. Sen onu koy oraya. Evet. Şimdi ne alacağım? Ay yine gitti amca ya. Amca. Amca. Amca yok. Amca geldi, evet. Amca ya çok şeysin sen ya. Hiç yerinde duramıyor musun sen? Şu Tiger'ı da ben almak istiyorum. Ay, amca bana bir şey söyletmiyor ki sen. Ya nasıl bir oyuncakçıya geldik biz çocuklar ya. Görüyor musunuz nasıl bir oyuncakçı bu? Amca yeter artık, bak başım döndü ya. Aa.
Tamam amca artık. Şu Tiger'ı bana verir misin?
Bunları alın.
Anneanne, robot araba mı? Tamam, robot arabayı da polis de mi var? Aa tamam. Güzel oyunlar oynarız onlarla biz sonra. Evet, o ne?
Şey adam.
Süper kahramanlardan mı? Evet amca, bu balık. Balinayı, köpek balığını ben almak istiyorum. Evet, onu da bana ver. Ay yaşasın. Ne kadar çok oyuncaklarımız var. Motoru da bana ver. Bir şey kalmadı bana şimdi. Bu Hot Wheels garajını da ben mi alsam? Aa, içinde de bir sürü Hot Wheels arabaları var. Vay canına. Aman dökülmesin, Niloya ile karışmasın ha. Tamam. Diğerlerini almak istemiyorum. Ben bir de akülü motoru almak istiyorum. Akülü motoru da bana ver. O balon da benim mi olsun?
Hadi bu motor bizim.
Ha, o senin mi? Satılık değil mi o? Senin motorun muydu o? Hadi bir bin de göreyim. Nasıl gidiyorsun? Vay canına. Çok güzel bir motorun varmış. Hadi amca görüşürüz. Sen evine git. Biz de evimize gidelim, tamam mı? Hadi bay bay. Görüşürüz. Ah çocuklar, bir sürü oyuncak aldık. Sonra bunları oynarken bir daha video çekelim, tamam mı? Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.